Anam bitti.
Başladı başladı, oyna. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma.
Tombik.
Tombik, tombik.
Bitti. Bir de.